Canlarım selam, benim on birinci sınıf biricik öğrencilerim, Akademi serisinde geldik fonksiyon uygulamalarının altıncı dersine. Ötelemeler diyeceğiz arkadaşlar. Fonksiyon grafiklerinin ötelenme kurallarını anlatacağım size. Çok yüksek ihtimal sınavınızda bir tane soru buradan geleceğini düşünüyorum. En azından böyle bir hissiyat içerisindeyim. Bu arada fonksiyon uygulamaları üçüncü ünitemiz, on birinci sınıfın üçüncü matematik, e, matematiğin üçüncü ünitesi. Birincisi neydi? Trigonometri. İkincisi neydi? Analitik geometri. Üçüncü fonksiyon uygulamaları. Bunun da son üç videosundayız. Ötelemeyi yapacağım sizlere. İki tane de simetri videosu yayınlayacağım. Sonra e, fonksiyon uygulamaları ünitesine noktayı koymuş olacağız arkadaşlar. Ötelemelere başlıyoruz şimdi. on birinci sınıf matematik video ders kitabımızdan ilerliyoruz. Biliyorsunuz ki benimle beraber sayfa yüz beşi açıyorsunuz. Hep beraber gelin sayfa yüz beşi açalım. Sayfa yüz beş, şöyle şöyle şöyle, evet. Sayfa yüz beşi açıyorsunuz. yüz beş ve yüz altının sol sütununu işleyeceğim. Ötelemeleri anlatacağım size. yüz altıdan itibaren, sağ sütundan itibaren de simetri başlayacak. Simetriyi de iki videoda sizlere anlatacağım. Sonra da zaten noktalamış olacağız fonksiyon uygulamalarını. Dilerseniz, hazırsanız ve hocam artık başlayalım şu ötelemelere ya, gönderin de bitsin şu artık diyorsanız, öyle hani böyle yüzünüzü ekşitmeyin ama çünkü tatlı. Bak ötelem, simetri biraz daha hareketlidir ama ötelemeler güzeldir. Zor değildir, yapılabilir, çok rahat yapı, çok rahat anlaşılabilir. Şimdi bir derste, tek videoda size bütün öte, ötelemeleri güzel bir şekilde anlatacağım. Hatta parabolden de burada faydalanacağız. Buyurun dersimiz başlasın. Öteleme ve simetri ünitesinin altında, kazanımının altında ötelemelere başlıyoruz. Şimdi canlarım, A pozitif bir gerçek sayı olmak üzere. Dikkat ederseniz burada A'yı pozitif bir gerçek sayı alıyoruz. A pozitif bir gerçek sayı olmak üzere y eşittir fx fonksiyonunun fonksiyonunun grafiği y ekseni üzerinde. Bakın bir dikey eksenimiz var, y ekseni, bir de yatay eksenimiz var, x ekseni. İki eksende de ötelemeyi göstereceğim. Yani fo- verilen fonksiyonun grafiğinin, tamam mı, Y ekseninde ötelemesini de göstereceğim. Hani buradan buraya gelme ya da buradan buraya gelme. Buradan buraya, buradan buraya gelme. Yani Y, x ekseni üzerindeki ötelemeyi de göstereceğim. Y ekseni üzerinde de. Şimdi y ekseni üzerindeki öteleme. Fonksiyonun grafiği de e, y eşittir fx fonksiyonunun grafiği y ekseni üzerinde A birim yukarı ötelenirse, bakın A pozitif bir sayı, unutmayın. A birim yukarı ötelenirse fx artı A'nın grafiği oluşur. A birim aşağı ötelenirse o zaman da fx eksi a fonksiyonunun grafiği elde edilir. Tamam mı? Yani eğer biz bu bize verilen şuradaki grafik var ya, bu f'in grafiği olsun. Tamam mı?
Biz bunu eğer üç birim yukarı öteliyorsak o zaman yeni oluşan fonksiyon, çoğalttım. Bak üç birim yukarı öteliyorsak yeni oluşan fonksiyon fx artı üçtür. Eskisi fx ise artısı f, e, yenisi fx artı üçtür. Biz bunu beş birim aşağı öteliyorsak o zaman yeni oluşan grafik fx eksi beştir. Tamam mı? Kaç birim yukarı öteliyorsan artı o kadar fonksiyonun yanına koyuyorsun. Kaç birim aşağı öteliyorsan o kadar eksi olarak fonksiyonun yanına getiriyorsun. Ve y ekseni üzerindeki ötelemelerde tanım kümesi değişmez arkadaşlar. Tanım kümesi değişmez. Görüntü kümesi değişir sadece, tamam mı? Tanım kümesi değişmez, görüntü kümesi değişir. Neden tanım kümesi değişsin ki? Sadece fonksiyon yukarı aşağı hareket ediyor. Yazılan x değerleri aynı kalıyor ama y değerleri değişiyor. Mesela şöyle bir örnek verelim. Gelin. Şöyle bir grafik çiziyorum bakın. <clears throat> Şimdi y eşittir x kare olsun mesela. Y eşittir x kare en basit parabolümüz. Y eşittir x kare parabolünün görüntü kümesi nedir arkadaşlar? Sıfırla artı sonsuzdur değil mi? Niye? Çünkü bakın sıfır değerini alıyor, bir de sıfırdan daha büyük değerleri alıyor. Sıfırdan küçük değerleri almıyor. Peki ben bunu y eşittir x kare artı üç birim yukarı öteledim. O zaman yeni oluşan grafik x kare artı üç olur değil mi? Şunu da mesela yeni grafiği de kırmızıyla göstereyim. Yeni grafik böyle bir şey olur. Bu y eşittir x kare artı üç. O zaman artık burası üç olur. Çünkü burası sıfırdı. üç birim yukarı öteledim. O zaman artık ne oldu arkadaşlar? Yeni fonksiyonun görüntü kümesi üçten artı sonsuz oldu değil mi? üçten artı sonsuz. O zaman biz mesela e, f fonksiyonunun tanım kümesine a virgül b kapalı aralığı dersek, a demeyelim oradaki a ile karışmasın. E, k virgül l kapalı aralığı dersek o zaman yeni görüntü kümemiz k artı a virgül l olur. Yani a birim yukarı ötelediysek. İşte a birim aşağı ötelediysek k eksi a olur şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi noktanın ötelemesinde de şöyle bir durum var bakın. M virgül n noktası a birim yukarı ötelenirse ne olur? Yine bir koordinat ekseni çiziyorum. Tamam mı? Koordinat ekseninde mesela bir tane nokta alayım. üç virgül dört noktası. Şimdi bu nokta üç virgül dört noktası değil mi? Ben bunu ne yapıyorum? A birim mesela iki birim yukarı öteliyorum. Şimdi bu noktayı iki birim yukarı ötelersem A üssü diyelim. Burayı iki birim yukarı ötelediğim için apsis değişmez ama ordinat altı olur. Yani A üssü üç virgül dörtten üç virgül altıya gider. Yani Ee, yukarı aşağı ötelemede noktanın apsisi değil ordinatı değişiyor. M virgül N noktasını A birim yukarı ötelersek apsisi değişmez. Ordinatına A eklemiş oluruz. N artı A. Çünkü bakın üç virgül dördü iki birim yukarı ötelediğiniz zaman dördü altı yapıyorsunuz. Burada da N'yi N artı A yapıyorsunuz. E, A birim aşağı ötelemede de yine apsis değişmez. Ordinat bu sefer A birim azalır. Yani N eksi A olur. Tamam mı? Şimdi gelin bir örnek yapalım. Burada öteleme mantığını anladınız. Yukarıda verilen y eşittir fx fonksiyonu için tanım ve görüntü kümelerini he, fx artı ikinin grafiğini çiziniz diyor. Bak şimdi. Öncelikle şu grafiğin üzerinden gidelim. Şöyle grafiğimiz bu. Bak şimdi. Şunu almak için çizdim bunu. Bak grafiğimiz bu değil mi? Şimdi grafiğimiz bu. Y eşittir fx'imiz bu. Fx artı iki dediği zaman iki birim yukarı öteliyoruz. Bakın şu sivri noktadan bakabilirsiniz. Sivri nokta dediğim neresi? Aha da burada iki. Bu ikiyi referans alın. Bu ikiyi iki birim yukarı ötelediğiniz zaman dörde gelir. Demek ki arkadaşlar bizim grafiğimiz o sivri noktayı ikide kesiyorken artık dörtte kesecek. O zaman grafiği aldım. Grafiği aldım. iki birim yukarı öteledim. Aha da buraya geldi. Demek ki arkadaşlar bu yeni grafik y eşittir fx artı ikinin grafiği. Şimdi bir de şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. Buradayız ya. Buradayız. Şimdi üç birim aşağı öteleyelim. Sivri noktadaki ikiyi nereye getireceğiz? üç birim aşağıya. Yani eksi bire getireceğiz. Çünkü ikiyi üç birim aşağı indirirseniz burası ne olur? Şu nokta ne olur arkadaşlar? Eksi bir noktası olur değil mi? Burası eksi bir olur. O zaman bu yeni grafikte y eşittir fx eksi üç olur. Ha pardon. Ha evet tamam tamam. Fx eksi üç. Fx'i üç birim aşağı indirdim. ikiyi üç birim aşağı indirdim. Eksi bir oldu. Yani fx eksi üçün grafiğini çizmiş olduk. İşte size bize sorulan iki grafikte çizilmiş oldu. Bir de diyor ki fx artı üçü çiz diyor ve bunun tanım görüntü kümesini söyle bana diyor. Şimdi tamam. Hemen şöyle yapalım. Bak şimdi bu grafiğimiz fx, fx grafiği. Fx artı üç diyor. ikiyi üç birim yukarı ötelersek beşe gelir. Şöyle bir şey olur. Bakın burası beş noktası. O zaman bu fonksiyon y eşittir fx artı üçün grafiği. Şimdi bunun görüntü kümesini söyleyin diyor. Şimdi bunun görüntü kümesini söyleyeceksek şöyle yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz e, görüntü kümesi demek alabildiği y değerleri demek. Minimum alabildiği y değerine bakalım. Bir de maksimum alabildiği y değerine bakalım. Şimdi eskiden minimum aldığı y değeri, eskiden dediğim fonksiyonumuz fx iken minimum aldığı y değeri sıfırdı. Yani fx'in tanım kümesi, şey görüntü kümesi sıfırdan başlıyordu ve bu sonsuza kadar bu kol böyle ilerlediği için artı sonsuza kadar gidiyordu. Şimdi bunu üç birim yukarı ötelediğimize göre yeni görüntü kümemiz sıfırın üstüne üç eklersek üçe artı sonsuz olacak. Yani C şıkkının cevabı üç virgül artı sonsuz olarak karşımıza çıkmış olacak. Tamam mı? Şimdi burada şöyle düşüneceğiz.
Öncelikle fx'in tanım ve görüntü kümesine bakacağız. Buradan fx artı üçe e, yoğunlaşacağız. Şimdi fx'in tanım kümesine bakıyorum. Ne demek tanım kümesi? Aldığı x değerleri. Şimdi aldığı x değerlerine bakıyorum. Eksi dörtten başlıyor. Bak fx'i farklı bir kalemle çizeyim de olayı anlayın. Bakın şöyle kalınlaştıracağım şimdi. Hani diğer kırmızılarla karışmasın diye bak fx hatta ne renkle çizeyim onu böyle cırtlak bir renkle çiziyorum bakın. Fx bu. Fx'in grafiği bu, tamam mı? Şu maviyle şeyle yeşille çizdiğim. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz fx'in tanım kümesine baktığınız zaman eksi dört ile altı arasındaki x değerlerini alıyor. Yani eksi dört virgül a tanım kümesi. Değer kü- bu T K. G K'ya yani görüntü kümesine baktığımız zaman minimum sıfır oluyor görüyorsunuz. ikide sıfır değerini alıyor. Maksimumda dört oluyor. Yani sıfır ile dört arasında değerler alıyor. sıfır dört. Şimdi biz arkadaşlar ne yapacağız? Biz, biz dikkat ederseniz şunu yapacağız. Biz bu fx'i fx artı üç yapacağız. Bunun tanım kümesi yine aynı kalacak. Eksi dört virgül altı. Çünkü e, yukarı aşağı y ekseni boyunca ötelemelerde yukarıda farkındaysanız söyledik, tanım kümesi değişmez dedik. Ama ne dedik? Değer kümesi, görüntü kümesi değişir. Bakın yeni fonksiyonumuza bakın. Yeni fonksiyonumuz fx artı üç burada. Bakın şöyle göstereyim size. Aha da kendileri burada. Bakın en küçük değeri sıfır iken üç birim yukarı ötelediğimiz için artık en küçük değeri üç oluyor. Ee, en büyük değeri de eskiden dört iken üç eklediğimiz için yedi oluyor. O zaman yeni görüntü kümemiz, yeni tanım kümemiz bu. Zaten değişmedi. Yeni görüntü kümemiz de bu. Şimdi şurada bir şey düzelteceğim. Orada eksik yazmışım. Bakın görüntü kümesini A birim yukarı ötelediğimiz zaman K'yı K artı A yapmışız. L'yi de burada L artı A şeklinde yazmamız gerekiyor. Yani görüntü kümesinin sol ucu da sağ ucu da aynı şekilde büyük değerler alıyor. Tabii ben burada sonsuza kadar gittiği için L'yi önemsiz gibi düşündüm ama L'yi burada sınırlamışım. Yani yukarı ve aşağı yönde ötelemede tanım kümesi değişmez ama görüntü kümesi ne kadar öteliyorsak görüntü kümesinin uç değerlerini o sayıya ekleyerek değiştirmemiz gerekir diyorum. Tamam mı canlarım? Peki A'yı da B'yi de C'yi de yaptık. Şimdi grafiğin y x ekseni üzerinde ötelenmesini konuşacağız. Bakın şimdi yine bir grafik çiziyorum. Bir grafik çiziyorum. Y eşittir x karenin grafiğini çizeyim yine. Bu, bu müthiş bir fonksiyon ya. Buradan her şey çıkıyor. Şimdi bu y eşittir x kare. Bu biliyorsunuz ki orijinde teğet olan parabolümüz. Şimdi ben bunu iki birim sağ tarafa ötelesem. O zaman ne olur? Bakın hemen buradan çoğalttım. Buraya getirdim. Bakın iki birim öteleyince şöyle olur. Burası ikiye oturur. Eskiden sıfıra oturmuştu. Şimdi ikiye oturdu. E, o zaman bu grafikte y eşittir ne olur? X eksi ikinin karesi olur değil mi? Çünkü x'i ikide kestiğine göre sıfıra eşitlediğim zaman kökünün iki gelmesi lazım. Ha, demek ki bakın iki birim sağ öteleyince x yerine ne yazdık? X eksi iki yazdık. iki birim sola öteleseydik ne olurdu? Hatta üç birim öteleyelim bakın.
üç birim sola ötelediğimizde o zaman da bunun tam tepe noktası üçe oturur. E bu daha doğrusu eksi üçe oturur sola ötelediğimiz için. Bu da y eşittir x artı üçün karesi olur. Yani burada üç birim sola öteleme yaptığımız zaman x ne olmuş oluyor? X artı üç olmuş oluyor. Mevzu anlaşıldı. Bakın. Eğer biz fx fonksiyonunu a birim sola ötelersek, bak sola ötelemede x yerine x artı üç yazdığımız için burası f x artı üçe döner. X artı a'ya döner daha doğrusu. Eğer sağa a birim ötelersek o zaman da fx eksi a'ya döner. Bak kanıtı burada. Tamam mı? X ekseni üzerindeki ötelemede tanım kümesi değişir. Bu sefer tanım kümesi değişiyor. Görüntü kümesi değişmez. Tamam mı? Görüntü niye değişsin ki? Sonuçta ne değerleri alıyorsa o değerleri almaya devam ediyor y'de. Ama tanım kümesi değişiyor. Bakın eskiden tanım kümemiz neydi? İlkine baktığımız zaman, fx'e baktığımız zaman tanım kümemiz sıfır artı sonsuzdu. Şey pardon, sıfır artı sonsuz diyorum. Yani burada bir şey değişmeyecek. Eksi sonsuz artı sonsuzdu çünkü. Burada yine eksi sonsuz artı sonsuz olmaya devam edecek. Ama e, tabii onun bir sebebi var. Sonsuzda sonsuza bir şey eklediğimiz zaman sonsuz oluyor. Bunu soruda göstereceğim size. Aşağıdaki soruda göstereceğim. Şimdi M virgül N noktasını A birim sağa öteleyelim, A birim sola öteleyelim. Noktanın ötelemesinde ne oluyor bir onu konuşalım. Gelin. Şimdi yine bir tane nokta alıyorum. Az önceki noktanın isterseniz aynısını alayım. Az önce de üçe dört almıştım. üçe dört noktasını aldım. Bu A noktası üç virgül dört noktası. Bu noktayı arkadaşlar iki birim sağa öteleyelim. Böyle iki birim sağa öteledik. E bu yeni noktada ne oldu? A üssü noktası oldu. Bakın iki birim sağ ötelenince apsisi değişti. beş oldu. Ordinatında hiçbir değişiklik olmadı. dört oldu. Yani ne kadar sağ pozitif öteliyorsak, sağa doğru öteliyorsak o kadar apsisini arttırıyoruz. A birim sağ ötelendiği için M artı A'ya N noktası oluyor. A birim sola ötelersek de M eksi A'ya N noktası olur arkadaşlar. Tamam mı? Sağa doğru ötelemede de böyle bir dinamik var. Şimdi gel birinci soruya bakalım. Fx artı iki diyor. Bak yine aynı şekilde fonksiyonumuzun üstünden geçelim şöyle. Bizim fonksiyonumuz şurada bitti. Şurada devam etti. Şuradan devam etti. Şimdi bu fonksiyonumuz bakın burada. Bunu iki birim sağa öteliyoruz. Şey, e, fx artı iki diyor. Fx'i fx artı iki yapmak için sola iki birim öteleme var. Bakın içi fx'ten fx artı iki oluyorsa o zaman sola öteleme var ve iki birim. iki birim sola öteleyeceğiz bunu. Tamam, hemen iki birim sola öteliyorum. Sivri uçtan bakın. Bakın sivri uç ikide. iki birim sola ötelersek artık sivri uç nereye gelir? Sıfıra. Bak sivri uç sıfıra geldi. Burası sıfır. Tamam mı? Hatta eksi dördü iki birim sola ötelediğimiz için eksi altı oldu gibi. Tamam mı?
Peki şimdi fx artı üçü şey fx'i fx eksi üç yapacağız. Bak fx'i fx eksi üç yapmak bunu sağa doğru üç birim ötelemektir. Fx'i fx eksi üç yapmak. Peki o zaman hemen şunu bir tane kopyalayayım. Buradan getireyim. Eskiden buradaydı. Buradaydı. Şimdi bunu sağa üç birim öteledik. beşe kadar geldi. iki oldu size beş. Şimdi bakın arkadaşlar bunun bir rengini değiştireyim. Şöyle bir değişik bir renk yapayım. Şuradaki sıfırı sileyim. Oradan kopyalandı. Burası da ne oldu? beş noktası oldu şöyle, tamam mı? Ee, tamam güzel. Hoş. Hatta üç birim sağa ötelediğimiz için bu eksi dördün şu ucu da eksi bir oldu şöyle. Burası da eksi bir oldu. Çok güzel. Şimdi bize neyi soruyor? Fx artı üç eksi iki fonksiyonunun tanım ve görüntü kümesini bulunuz. Ha bak burası biraz karışık. Bunu şöyle şuraya yazayım. Öncelikle bu grafiği bir çizeyim. Bak şimdi. Ee, şöylece alayım bak. Çoğalttım. Şuraya getireyim. Şunu sileyim. Eskiden şöyleydi değil mi? Bakayım. Aynen. İlk durumda böyleydi. Şurası iki idi. Şurası hatta bu bir tık daha şu şuraya değiyordu şöyle. Şurası iki idi. Şurası eksi iki idi en başta. Şimdi fx artı üç dediğimiz zaman bunu üç birim ne tarafa öteleyeceğiz? Sol tarafa öteleyeceğiz. Bunu önce şöyle şuradan şöyle alayım. Eskiden buradaydı ya. üç birim sola öteledim. Yani şu sivri ucu iki noktasındaydı. üç birim sola ötelediğimiz zaman eksi bir noktasına geldi. Yani burası şöyle eksi bir oldu. Şu tam e, uç değeri de şunu şöyle birazcık daha uzatayım arkadaşlar. Şuradaki uç değeri de üç birim sola öteledim. Normalde eksi dörttü. üç birim sola öteleyince eksi yedi oldu. Güzel. Şimdi fonksiyonumuz bu. Tamam mı? Şimdi şuradaki iki değeri tabii ki değişmedi. Şöyle. Ee, bir de eksi iki diyor. Yani bunu arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? iki birimde aşağı öteleyeceğiz. Eksi iki dediğine göre. Şimdi şurası zaten iki. Eksi iki dediğine göre iki birim aşağı ötelediğimiz zaman tam şurası x ekseninin üzerine oturacak şöyle. Şöyle x ekseninin üzerine oturacak. Şöyle. Bunu şöyle aşağı çizeceğiz şöyle. Bu şuradan şöyle geçmeye devam edecek. Aa şöyle şu şekilde. Bu eğer fx artı üç ise bu da fx artı üç eksi iki olmuş olacak. Şimdi fx'e göre tanım ve görüntü kümesini değiştirelim. Önce fx'in tanım kümesini yazalım. Fx. Fx'e bakıyorum. En başta fx kırmızı olan. Tanım kümesi eksi dörtten başlıyor bakın. Nereye kadar gidiyor? altıya kadar gidiyor. Yani tanım kümemiz eksi dört virgül altı aralığından nereye doğru gidiyor? Değer kümemize bakıyorum. Değer kümemiz minimum sıfıra alıyor. Maksimum dörde alıyor. sıfır ile dört arasında. Bu fx arkadaşlar.
Şimdi önce fx artı üç, yani x'i x artı üç yapıyorum. Yani üç birim sola götürüyorum. O zaman bu dördü üç, eksi dördü üç birim azalttım. Eksi yedi. altıyı üç birim azalttım. üç yaptı. Bir de görüntü kümesine den iki çıkartıyorum. Bak çünkü fx artı üç eksi iki. O zaman sıfırı iki azaltıyorum. Eksi iki yapıyor. dördü iki azaltıyorum. iki yapıyor. İşte bize sorduğu yeni fonksiyonun tanım kümesi ve de değer kümesi. Anlaştık mı? Bence anlaşmışızdır diye düşünüyorum. Bu sayfa size ötelemeyi tam anlamıyla en ince ayrıntısına kadar anlatıyor. Şimdi bakın bir notumuz var. Diyor ki A ve K pozitif gerçel sayılar olmak üzere y eşittir fx fonksiyonu x ekseninde A birim, y ekseninde K birim ötelenirse bu fonksiyon elde edilir. Bunu ben zaten biliyorum. Fx'i A birim sağa ötelersem fx eksi A oluyor. Bunu bir de y ekseni üzerinde K birim yukarı ötelersem fx eksi A'nın üstüne K ekleyerek bulunuyor. Şimdi gel buraya. Y eşittir x küp fonksiyonu x ekseni boyunca üç birim sola ötelendi. Bak x küpü üç birim sola ötelerseniz x yerine x artı üç yazmanız gerekir kübü. Bunu bir de bir birim yukarı ötelerseniz x artı üçün kübü artı biri elde etmiş olursunuz. Bu işte gx fonksiyonu elde ediliyor diyor. Bu gx'miş. Bizden g eksi ikiyi soruyor. X yerine eksi iki yazarsam eksi iki artı üçün kübü artı bir. E birin kübü bir, bir daha iki. Sorumuzun cevabı iki olarak bulunmuş olacak. Bununla bitiriyorum. Grafiğini çiziniz diyor. Bakın arkadaşlar hemen üstünden pembeyle geçiyorum. Lan do, la, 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 la. Maviyle şeyle yeşille geçeyim şöyle. Hani grafiği göstereceğim ki ötelemeyi güzel bir şekilde yapabileyim. Şimdi grafiğimiz bu. Öncelikle grafiğimiz arkadaşlar fx yerine fx artı üç yazacağız. Yani x yerine x artı üç yazacağız. Yani üç birim sola öteleyeceğiz. Bunu şöyle üç birim sola öteledim. üç birim sola öteleyince böyle bir fonksiyon oluştu. iki birim de aşağı öteliyorum. Bakın zaten şurada iki yazıyor ya, y'de iki yazıyor ya. iki birim aşağı ötelediğiniz zaman aslında bunu şuraya getirmiş olursunuz. İşte bu yeni çizdiğim e, yeşil fonksiyon fx artı üç eksi ikinin grafiği olmuş olacak. Ötelemelerde mevzular, ötelemelerde değineceğim şeyler bunlar canlar. Şimdi ötelemelerden sonra eksenlere göre simetrilere geçeceğiz. İki videomuz var. Eksenlere göre simetrileri bitirdikten sonra arkadaşlar fonksiyon uygulamalarına noktayı koymuş olacağız konu anlamında. Sonra e, tarama testlerimizde içinden geçeceğiz. Bir sürü farklı soru tarzı göreceğiz. Sonra da zaten prova yazılıda fonksiyon uygulamalarından da sorularımız olacak. Tamam canlarım. Peki o zaman kaçı bitirdik? Fonksiyon uygulamaları altıncı dersi bitirdik. yedi ve sekizde simetride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.